Herkese merhabalar. Bugün sizlere sevgililer gününe özel çok pratik bir tarif vereceğim. Şahane lezzetiyle çok güzel bir pasta yaptım arkadaşlar. Hemen tarife geçmek istiyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle yüz gram kadar oda sıcaklığındaki tereyağını çırpma kabıma aldım ve içerisine bir su bardağı kadar toz şeker ekleyerek mikserle güzel bir şekilde yaklaşık üç dört dakika kadar çırpıyorum. Tereyağı ve şekeri güzel bir şekilde çırptıktan sonra dört tane yumurtayı teker teker çırparak homojen bir kıvama gelene kadar tek tek çırpıyorum. Yumurtaları tek tek çırpıp ekledim gördüğünüz gibi. Daha sonra şöyle bir su bardağı kadar sütün içerisine beş altı damla kadar kırmızı gıda boyası ekliyorum ve güzelce sütün içerisinde karıştıracağım ve bu şekilde ekleyeceğim. Bu şekilde yaparsanız tamamen kırmızı olacaktır hamurunuz. Şimdi gıda boyalı sütümü de içerisine ekliyorum ve güzelce çırpacağım. Ve artık çırpma kabından aldım gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine iki buçuk su bardağı kadar un, bir paket kadar kabartma tozu ve bir paket kadar vanilyayı eleyerek şöyle içerisine ekliyorum. Ben kakao da ekleyecektim fakat koyu bir kırmızı istemediğim için kakao eklemedim. Sizler isterseniz bir tatlı kaşığı kadar da kakao ekleyerek güzel bir şekilde çırpabilirsiniz. Evet, istediğim renkte ve kıvamda oldu gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle dikdörtgen bir kalıbın içerisine dökeceğim ben. Ee, yağlı kağıt serdim ve dışına da alüminyum folyo serdim arkadaşlar ki dışında taşma yapmasın. Kalıbım çünkü alt tarafları boşluklu. Şimdi güzel bir şekilde e, yayıyorum ve ardından yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar kontrollü pişireceğim. Bu arada ben de kremamı yapıyorum. Kremam için bir paket kadar, yani üç yüz gram kadar krem peyniri şöyle çırpma kabıma aldım. Ve daha sonra içerisine iki yemek kaşığı kadar pudra şekeri ve iki yemek kaşığı kadar toz krem şanti ekleyerek güzel bir şekilde çırpıyorum. Ayrı bir kapta da bir paket kadar süt kremasını ekleyerek onu da ayrı bir şekilde çırpacağım arkadaşlar. Evet, krem peyniri karışımımı ve kremamı ayrı ayrı çırptım. Şimdi kremamı krem peynirli karışımın içerisine ekliyorum ve güzelce homojen bir kıvama gelene kadar mikserle çırpacağım. Daha sonra kremamı sıkma torbasına alarak dolapta dinlendireceğim. Evet, red velvet kekim güzel bir şekilde pişti. Şimdi fırından çıkartıp kalıbından çıkartacağım ve soğumaya bırakacağım artık. Tamamen soğuyan kekimi şimdi artık şöyle kenarlarını kesiyorum ki düzgün bir şekilde pastam olsun. Kenarlarını da rondodan çekerek üzerini süslemek için kullanacağız. Ve daha sonra ikiye bölüyorum arkadaşlar ben kekimi. Kekimizi bu şekilde ikiye böldükten sonra kalıba tekrar oturtuyorum ben ki düzgün bir şekilde kremamı sıkabileyim. Ee, şimdi alt kısmını kalıbıma koyuyorum ve daha sonra arasına kremamı sıkacağım. Ee, kremamızı da sıkma torbasına koyarsak daha düzgün olacaktır ve üzerine benim gibi e, ceviz parçaları koyabilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Daha sonra diğer katını seriyorum ve kremamdan çok az böyle ince bir tabaka halinde seriyorum.
Ve ben üzerine arkadaşlar e, önceden evde bulunan böğürtlenli sos kullandım. Sizler e, farklı bir sos kullanabilirsiniz veya direkt krema da e, yapabilirsiniz ve süsleyebilirsiniz. Ben şu şekilde üzerine böğürtlenli sos döküyorum. Ardından hazırlamış olduğum red velvet parçalı kekimi serpiştirerek dolaba kaldıracağım. Ve ben üzerini süslemek için şöyle hazır jöle kullanıyorum. Ee, bir buçuk su bardağı kadar kaynar su koydum ve içerisine toz jölemi döküyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra bir borcama dökeceğim ve kalpli kalıpla ben keseceğim arkadaşlar. Sizler direkt kalpli kalıplarınız varsa onların içerisine de dökebilirsiniz. Gördüğünüz gibi döktüm ve soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra da e, kalpli olarak çıkartıp sunum aşamasına geçebileceğim. Soğuyan jölemi gördüğünüz gibi şöyle bir kalıpla güzel bir şekilde kalp kalp keserek kalplerini ayıracağım. Ve pastamı dolaptan çıkardıktan sonra süsleme aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Pastam en az üç saat kadar dolapta dinlendi. Şimdi kalıbından çıkarttım ve gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde dilimleme yapabilirsiniz. Ben şu şekilde uzun uzun kesip daha sonra kare kare böldüm arkadaşlar. Ve her seferinde şöyle bıçağınızın ucunu temizlerseniz kolay bir şekilde kesilecektir ve hiçbir şekilde bulaşma yapmayacaktır. Şimdi güzelce kesiyorum. Daha sonra süsleme aşamasını istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet, ben şu şekilde e, kalan kekimi etrafına serpiştiriyorum güzel olması için ve üzerine hazırlamış olduğum jölelerimi koyarak ve kalan kremamla üzerlerine kalp şekli vererek sunum aşamasına geçiyorum şimdi. Evet, gördüğünüz gibi benim pastam hazır. Çok güzel görünüyor ve aşırı lezzetli arkadaşlar. Çok hafif bir kreması var. Denerseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sipariş vermek isterseniz buradan veya Instagram adresim üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.